Osmanlı bir şeriat devleti miydi?
Şimdi şöyle söyleyeyim efendim. Türklerin hukukunu biz iki ana gruba ayırıyoruz. Türklerin Müslüman olmasından önceki hukukları, töre hukuku dediğimiz bir hukuk söz konusu. Ee, mesela yani Göktürklerde, Hunlarda, burada örf ve adet hukukunun bunda rolü var.
Örfi hukuk mu?
Kurultaylarda alınan kararların rolü var bu töre hukukunda. Türk hakanlarının koymuş olduğu kurallar var. Yani tek bir kaynaktan ortaya çıkmıyor. Çıkmıyor. Fakat Müslümanlığın kabulünden sonra İslam hayatın bütününe yönelik kurallar koyduğu için Türkler e, Müslümanlıkla birlikte, İslamiyet'i kabulle birlikte Osmanlı öncesinden hukuki hayatlarını büyük ölçüde İslam hukukuna göre düzenlemişlerdir. Ama tabii şu var, e, Türkler tarihte çok devlet kurduklarından özellikle amme hukuku, kamu hukuku alanında büyük bir birikimi de beraberinde taşımışlardır. Yani Hunlardan itibaren gerçekten devlet idaresinde büyük bir tecrübeleri vardır. İşte İslamiyet'in kabulünden sonra İslam hukukunu göre hukuki hayatlarına yön vermişler. Fakat İslam hukukunun imkan verdiği alanlarda, boş bıraktığı alanlarda bu tarihi tecrübeyi de hukuki hayata taşımışlardır. Dolayısıyla Osmanlı hukuku dediğimizde şöyle ikili bir yapı karşımıza çıkıyor. Bir İslam hukuku vardır. Hukukun önemli alanlarında, temel alanlarında İslam hukuku uygulanıyor. Fakat Osmanlı padişahları mesela ceza hukuku alanında, mesela arazi hukuku alanında, vergi hukuku alanında e, ve e, anayasa hukuku diyebileceğimiz devlet idaresi alanında tarihi tecrübelerinde bu hukukun içine katmışlardır. İslam hukuku buna açık da bir yapıya sahiptir. Yani hukukun uygulanmasında devlete son derece önemli görevler düşmektedir. Fakat bu görevlerin yanı sıra tabiatıyla hukukun oluşumunda da devlete önemli görevler düşmüştür. Osmanlılar bunu çok büyük bir dengeyle götürmüşlerdir. Bu bakımdan gerçekten başarılı bir örnektir. Zamanla bu İslam hukukunun dışında konan kurallar belli bir yekûne oluştuğunda ona ayrı bir isim verilmiştir. Öbürüne İslam hukuku kurallarına şer'i hukuk, padişahların fermanlarıyla koymuş oldukları kanunlarla oluşan hukuka da örfi hukuk demişlerdir.
Örfi hukuk.
Dolayısıyla Osmanlı hukuku bir taraftan şer'i hukuka, bir taraftan örfi hukuka dayanan bir bütündür. Yani Osmanlı hukuku dediğimizde aslında İslam hukuku gibi, Yahudi hukuku gibi veya Roma hukuku gibi her alanda, her açıdan kendine özgü bir hukuk sistemi anlaşılmaz. İslam hukukunun uygulama altı yıllık, altı asırlık bir uygulaması söz konusudur Osmanlı hukuku dediğimizde ve bu uygulama sırasında zaman zaman hukukun, İslam hukukunun düzenlediği alanlarda çoğu kere de düzenlemediği veya devlet başkanına, hükümdara bıraktığı alanlarda Osmanlıların kanun koyması söz konusudur. Bunu Osmanlı tarihi boyunca Osmanlı Devleti yetkilileri oldukça ahenkli bir şekilde götürmüşlerdir ve hakikaten Osmanlı hukukunu başarılı bir uygulama örneği olarak karşımıza çıkmaktadır.
Galiba şöyle demek daha doğru belki. Yani şer'i hukuk e, derken Osmanlı'ya sadece şeriat hukuku değil, yani bütün dinlerin kendi hukuklarını aslında emperyal bir imparatorluk ve çok uluslu ve çok dinli bir imparatorluk olduğu için e, kimi yerlerde tebaanın kendi inancına uygun hukuku uygulamıyor mu?
Şimdi şöyle, e, tabii şu var, İslam hukukunda e, diğer din mensuplarına, özellikle ehli kitap dediğimiz Hristiyan ve Yahudiler karşı bir özgürlük vardır.
Evet.
Yani e, hem inanç hürriyeti tanınmıştır, hem ibadet ve ayin hürriyeti tanınmıştır. Hem de hukukun belli alanlarında ki bunlar dini bakımdan önemli alanlardır. Yani mesela aile hukuku, mesela miras hukuku, vakıf hukuku gibi alanlarda kendi hukuklarını uygulama konusunda Osmanlı öncesi devletlerde de bir anlamda otonomi vardı. Osmanlılar da bu otonomiyi muhafaza etmişlerdir. Yani aslında Osmanlı Devleti'nde yaşayan gayrimüslimler Osmanlı hukukuna tabiydiler. Çünkü İslam hukukunun ve Osmanlı hukukunun prensibi hukukta mülkiliktir. Yani şahsın ait olduğu cinsiyete falan göre bir hukukun değişmesi veya dine göre değişmesi söz konusu değildir. Osmanlı toprakları içerisinde yaşayan herkes Osmanlı hukukuna tabidir. Ancak din ve vicdan hürriyeti bakımından önemli alanlarda, işte bu evlenme, boşanma gibi, miras gibi alanlardır. Bu alanlarda Osmanlılar gayrimüslimlere kendi hukuklarını uygulama imkanı tanımışlardır. Bu Osmanlılarla başlamış değildir. Osmanlı öncesinde de vardı ama Osmanlılar bunu en iyi şekilde uygulamışlardır. Dolayısıyla şöyle, bir gayrimüslim dilerse aile hukuku alanında kendi mahkemesine, ki bu mahkemeler cemaat mahkemesi denmektedir. Mesela Hristiyansa, e, Ortodoksa Rum Patrikliğinde bünyesinde bulunan cemaat mahkemesine başvurur. Yahudi ise hahamlıklarda bulunan kendi mahkemesine başvurur ve başvurduğu zaman onlara kilise hukuku veya Yahudi hukuku uygulanırdı. Bu bir Osmanlı'nın iç hukuk düzenlemesidir yani.
Affedersiniz, bu ceza hukuku da dahil mi bunlar?
Hayır, ceza hukuku
Ceza hukuku değil.
Değil, değil mi?
dahil değil.
Değil.
Evet.
Ceza hukuku dahil değil.
Ceza hukuku dahil değil.
Sadece çünkü ceza hukuku kamu düzenini yakından ilgilendiren bir hukuktur.
Medeni kanunda.
Medeni hukukun da ahval-i şahsiye dediğimiz e, evlenme, boşanma,
Evet.
Boşanma, miras.
miras, biraz vakıf, vasiyet falan gibi alanlardadır. Şimdi burada da şöyle bir şey var. E, bu gayrimüslim isterse Osmanlı mahkemesine gelme hakkına sahiptir.
Çok var, çok örnek var. Yani zaman zaman kadı mahkemesini tercih etmiş yabancılar daha adil olduğu, olacağını düşünerek.
Var, çok var. E, şimdi ona da söyleyeyim, işte e, bazen Osmanlı mahkemesine gelir, anlaşırlarsa kendi mahkemesine gider. Anlaşmazlarsa gideceği mecburi yargı merci Osmanlı mahkemesidir. Ve Osmanlı mahkemesini de mesela harçlar daha düşüktür. Harçlar daha düşüktür Osmanlı mahkemesinde.
Ha.
Zaman zaman Osmanlı mahkemesinin daha adil yargılama yaptığını gözlemlemişlerdir.
Bu yüzden de Osmanlı mahkemesinin tercih edildiğini görüyoruz.
Evet, çok var.
Biz şimdi mahkeme defterlerini biliyorsunuz neşrediyoruz. Burada gayrimüslimlerin yani şey gibi miras davaları gibi davalarda, boşanma evlenmelerinde Osmanlı
Evet.
Çok.
mahkemesini tercih ettiklerinin çok örneğine rastlıyoruz.
Çok etmişler.
Hatta Başbakanlık Osmanlı arşivinde birçok belge vardır. Patrik veya hahambaşılar zaman zaman Osmanlı padişahına başvurup mahkemelerin bu tür davaları dinlemesini yasaklamak istemişlerdir.
Evet. Çünkü gelirlerinden oluyorlar.
Çünkü, çünkü büyük gelirlerinden oluyorlar ama gerçekten cemaat mahkemelerinin mahkeme harçları çok yüksektir. Yani Osmanlı mahkemesinin iki üç mislidir.
Evet.
Bu sebeple de bu sebeple veya Osmanlı hukuku zaman zaman daha elverişli imkanlar sunmaktadır taraflara. Bunu sağlamak için taraflar anlaşamazsa ne olur? O zaman mecburen Osmanlı mahkemesine gelmek durumundadırlar.
Evet.
Osmanlı mahkemesi onlara Osmanlı hukukunu uygulamaktadır.
Peki iki ayrı dinden olunca nasıl oluyordu?
Bu defa genel kural şudur. Yani genelde umumiyetle Osmanlı mahkemesine başvurulur veya davalının mahkemesi söz konusu olur ama zaten şöyle, bu cemaat mahkemelerini bir tür hakem heyetleri olarak kabul etmek gerekir. Yani mecburi bir yargı, zorunlu bir yargı merci olarak değil.
Yargı değil.
Çünkü taraflar buraya ancak anlaşırlarsa giderler. O da şu anlama geliyor ki yani hukuki ihtilafı götürürler.
Tescil ettirmeye mi yani?
Bu şu anlama geliyor. Biz kendi hukukumuzu uygulamak istiyoruz.
Bak istiyoruz.
İstiyorsanız sizin mahkemenize başvurabilirsiniz. Anlaşın.
Yani anlaşma dediğiniz, affedersiniz, o mahkemeye
Kendi taraf, taraflar gitme
Kendi aralarında.
gitme konusunda anlaşma,
konusunda, evet gitme
Gitme konusunda.
gitme konusunda ha.
konusunda anlaşırlarsa
Yani biz seninle davalık olduk.
Evet.
evet.
E, anlaşırsak eğer atıyorum Hristiyan mahkemesine
Hristiyan mahkemesi.
Ama taraf
gidiyoruz veya
Evet.
taraflardan birisi Osmanlı vatandaşı Müslüman ise o zaman tabii Osmanlı mahkemesi yetkilidir.
Osmanlı mahkemesine.